Panorama News haber portalından merhaba. 5 Nisan 2023 tarihindeki resmi gazetede yayınlanan 7447 sayılı yasayla birlikte Türkiye'den hangi statüden olursa olsun SSK, Bağkur Emekli Sandığı veya yeni 5510 sayılı kanuna göre emekli aylığı, yaşlılık ve malulük aylığı alanlarla ölüm aylığı alanlara, onlar da biraz daha değişik. Bunların emekli aylığı gelirleri, ki ben böyle söylüyorum, 7500 TL'ye çıkartıldı. En düşük bu kadar olması gerekiyor. Aynı zamanda da 5510 sayılı kanunun ek 18. maddesi gereğince 2018 yılından beri verilen her iki bayramda, her iki dini bayramda, Ramazan ve Kurban bayramlarındaki emekliye verilen emekli ikramiyeleri 1100 TL'den 2000 TL'ye çıkarılmış oldu bu yasa değişikliğiyle birlikte. İşte bu videoda bu değişiklikleri sizinle paylaşacağım, ayrıntıları paylaşacağım. Videomuz başlıyor. Türkiye'deki insanlar veya yurt dışında yaşayan insanlarımızın çoğunluğu asgari ücretten borçlanma yapıyorlar veya Türkiye'dekiler asgari ücret veya asgari ücrete yakın çalıştıkları için 2008'den sonraki kanun değişikliğiyle de aylık bağlama oranları çok düşürüldüğü için bunların emekli aylıkları çok düşük seviyede kalıyordu. 2019 yılından itibaren 5510 sayılı kanuna ek 19. madde eklendi ve 1000 liradan başlamak üzere, yani emekli aylığı geliri 1000 liranın altına düşmeyecek şekilde bütün aylıklar bu seviyeye çıkarıldı. Daha sonra bu 1500 liraya çıkarıldı. Daha sonradan 2500 liraya çıkarıldı. Geçen sene 2022 yılında da 3500 liraya çıkarılmıştı 1 Ocak 2023 tarihine kadar. Ondan sonra da 13 Ocak 2023 tarihindeki kanun değişikliğinden sonra da bu miktar 5500 liraya çıkarılmış oldu. Yani Türkiye'den hangi statüden olursa olsun emekli aylığı alanların emekli aylığı gelirleri, bunu şimdi açıklayacağım. Tekrar daha önceki videolarımda da açıklamıştım ama burada da söyleyeceğim. Emekli aylıkları değil, emekli aylığı gelirleri 7500 TL'den aşağı olamayacak 1 Nisan 2023 tarihinden itibaren maaş alanlar için. Neden emekli aylığı geliri diyorum? Emekli aylığı demiyorum. Çünkü bu verilen 7500 lira sizin yatırmış olduğunuz primlere karşı hesaplanan emekli aylığı değil. Şöyle örnek vereyim. Örneğin diyelim ki sizin aylığınız hesaplandı ve 5000 TL çıktı. Bu 5000 TL sizin yatırmış olduğunuz primlerin karşılığı emekli aylığıdır. Ancak 7500 liraya tamamlandığında bu aradaki 2500 TL sizin yatırdığınız primlerin karşılığı değil. Türkiye'deki bütün vergi mükelleflerinin ödemiş olduğu vergilerden, yani hazineden karşılanan bir miktar, bir tür yardım, sosyal yardım veya emekli aylığına destek. Bu tamamen hazineden karşılanıyor.
Bunun için de sizin emekli aylığınız aslında 5000 TL olarak devam ediyor ama 7500 TL değil. Bunu şöyle anlatayım, daha iyi anlayabileceksiniz. Şu an Nisan 2023'teyiz. Tabii ki her 6 ayda bir emekli aylıklarına zam geliyor, değil mi? 1 Temmuz 2023'ten itibaren yapılacak, diyelim ki %20, 5000 TL sizin emekli maaşınız ama 7500 TL alıyorsunuz Nisan'dan itibaren. Ama buradaki zam, yani Temmuz 2023'te gelecek zam 7500 TL'ye gelmeyecek. Sizin aylığınız, ana aylığınız 5000 TL olduğu için buna gelecek. Temmuz ayında %20 zam verildiğini düşünelim. Yani 1000 TL zam gelecek. Maaşınız 5000'den 6000 TL'ye çıkaracak. Ama 7500 TL'nin altında kaldığı için yine 7500 TL olarak alacaksınız. Dolayısıyla siz hala 7500 TL almaya devam edeceksiniz. Bu sizin emekli aylığınıza gelen zamdır. 7500 TL'ye gelmiyor. O nedenle de ben bunlara emekli aylığı demiyorum. En düşük emekli aylığı demiyorum. En düşük emekli aylığı geliri diyorum. Bu hem yaşlılık aylıklarında hem malulük aylıklarında bu şekilde ödenecek. Ancak ölüm aylıkları, yani dul ve yetim aylıklarında da bu 7500 lira olarak tamamı 7500, her dul veya yetim 7500 TL almayacak. Zaman zaman bunu yazıyorsunuz veya soruyorlar bana. Şerif Bey, benimki neden 7500 TL değil? Çünkü sizin aylık bağlama miktarınıza göre, oranınıza göre bu miktarı alıyorsunuz. Biliyorsunuz ki dul kalan eşlere, erkek olsun bayan olsun, hangi statüde olursa olsun, şayet eş çalışmıyorsa ve kendisiyle birlikte bir yetim maaş almıyorsa, ölen sigortalının alacağı maaşın %75'ini kendisi alabiliyor. Yani tamamını almıyor, %75'ini. Eğer çalışıyorsa veya kendisiyle birlikte bir yetim maaşı alan var ise o zaman %50'sini alıyor dul. O zaman işte bu orana göre maaşı hesaplayacaksınız. Örnek verelim, %50 olarak düşünelim. Diyelim ki Filiz Hanım ölen eşinden dolayı 3000 TL maaş alıyor. Ama 7500 lirayı o zaman ikiye böleceğiz. %50 çünkü %50'sini alıyor. O zaman 3750 lira olacaktır ki 3000 lira alıyor. Bu oran, yani en düşük emekli aylığı geliri ölüm aylığında 3750 lira olarak alacak. 7500 lira olarak değil. Bunu söyleyeyim. Yani ölüm aylıklarında kim ne kadar alıyorsa, yetimler %25 alıyor genellikle. 7500'ü böldüğümüzde %25'in altında kalıyorsa yetimin aldığı maaş, bu o miktarda %25, 7500'ün %25'ine kadar yükseltilir. Bu şekilde verilir ama her birine 7500 TL verilmez. Şimdi bu olay bu şekilde. Yani artık Nisan 2023'ten itibaren en düşük emekli aylığı geliri 7500 TL. Neden böyle oldu? Aslında 13 Ocak 2023'teki resmi gazetede yayınlanan kanunla bu 3500 TL'den 5500 TL'ye çıkartılmıştı. Aradan 2 ay 21 gün, resmi gazeteleri esas alırsak tarihlerini, 2 ay 21 gün sonra 7500 TL'ye çıkarıldı. Neden? Bunun da yorumunu siz aşağıya yazabilirsiniz. Gelelim bayram ikramiyelerine ki bu konuda hiç video yapmamıştık. Bunu da sizinle paylaşmış olayım bu video vesilesiyle. 2018 yılında 5510 sayılı kanuna ek 18. madde eklenerek her iki dini bayramda, yani Ramazan ve Kurban Bayramı'nda emekliye emekli ikramiyesi adı altında, işte ikramiye diyebilirsin, kanun ikramiye diyor ama harçlık diyebilirsiniz, gelir diyebilirsiniz, destek diyebilirsiniz. Ve bu çeşitli dönemlerde işte 1000 liraydı, 1100 lira oldu. Ve şimdiki demin bahsettiğim 5 Nisan 2023 tarihindeki kanun değişikliğiyle, 7447 sayılı kanun değişikliğiyle bu miktar 1100 TL'den 2000 TL'ye çıkartılmış oldu. Bayram ikramiyelerini kimler alabilir? Bu en düşük emekli maaşı, yani 7500 lira alanlara göre biraz farklı bir düzenleme var burada. Ek 18. maddeye göre bu kanuna göre veya başka kanunlara göre gelir alabilenler, SGK'dan gelir alabilenlere bu bayram ikramiyesi her halükarda veriliyor. Kimlerin hakkı var bunu hemen sizinle paylaşmış olayım. İş kazaları ve meslek hastalıkları sigortasından faydalanıp sürekli iş görememezlik geliri almaya hak kazanan kişilerin sürekli iş görememezlik derecesinin oranını miktarınca, yani 2000 lira değil o oranca, hangi oranda bağlanmışsa ona o oranda bu 2000 liranın diyelim ki %70'i ise 2000 liranın %70'i olarak bayram ikramiyesi olarak ödenir. Yani herkese 2000 lira ödenmez. Demin anlattığım 7500 liradaki ölüm aylıklarında olduğu gibi. Yine aynı şekilde hak sahipleri dediğimiz ölüm aylığı alanlar da aynı demin anlattığım sisteme göre bu 2000 lirayı bölüşerek alır. Yani kendi hissesi %25 ise %25'i, 2000 liranın %25'i nedir? 500 TL alır. Yetimler mesela özellikle. Ama diyelim ki bir dul alacaksa %75'ini alıyorsa 1500 TL olarak alacak, 2000 TL olarak almayacak. İş kazası veya meslek hastalığı dolayısıyla çalışma gücünü %50'den daha aşağıda bir oranda kaybetmişse bir kişi ve sürekli iş görememezlik geliri alırken ölenlerden ölümü iş kazası veya meslek hastalığına bağlı olmayanların hak sahipleri ölen sigortalıya bağlanmasına esas sürekli iş görememezlik derecesinin oranındakinin kendi hissesine düşen, yani hak sahibinin hissesine düşen oranda yine bayram ikramiyesi alabiliyor. Yine aynı şekilde Sosyal Güvenlik Sözleşmesi olan bir ülkedeki çalışmalarla Türkiye'deki çalışmaları birleştirilerek Kısmi sözleşme aylığı alanlar Türkiye'deki çalışma süreleri oranlanarak genel bütün çalışma sürelerinde Türkiye'deki çalışma süreleri oranlanarak o miktarda bayram ikramiyesi alabiliyor. 7500 TL yaşlılık ve malulük aylıklarındaki 7500 TL'lik alt sınırda, yani emekli aylığı gelirlerinde bunlar alamıyor. Ama bayram ikramiyesi alabilirler. Şayet birden fazla dosyadan emekli aylığı veya geliri alınıyorsa, mesela hak sahipleri hem babadan alıyorsa hem eşten alıyorsa, hangi dosyadan fazla alıyorsa ona göre bayram ikramiyesi ödenir. Bu bayram ikramiyeleri evlenme ödeneği alacak kız çocuklarının için, yani yetim maaşı alırken bırakan ve evlenme ödeneği alınırken bu hesaba katılmaz. Bunu da bilelim. Bu ödemelerden, yani 2000 lira bu bayram ikramiyelerinden kesinti yapılamaz ve bunlara da haciz konamıyor. Bu miktar da yine SGK tarafından ödenmiyor. Onu söyleyelim. Yine Türkiye'deki vergi mükelleflerinin ödemiş olduğu ve hazineden karşılanan bir miktardır bu bayram ikramiyeleri. Ben genel olarak bunları sizinle paylaşmak istedim. İnşallah faydalı olmuştur. Faydalı buluyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz bildirim zilini açarak abone olmanızı, bu tip yeni videolarımızdan haberdar olmanızı tavsiye ederiz. Panorama News Haber Portalı'nın YouTube kanalında bir videomuzda daha beraberdik. Başka bir konuda, başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler.